Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillah ve salatu ve selamu ala hayri halqillah ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. El esbabul muqtadiyetu li su'il hatimeti vel iyazu billah. İnsanın kötü bir ölümle ölmesine sebep olan durumlar, Allah cümlemizi kötü ölümden muhafaza eylesin. Peki insan hangi durumlarda kötü ölümle neticelenir? Et-tehâvunu bis-salat. Birincisi namazı hafife almak, namazı önemsememek, namaza değer vermemek ve namazın kıymetini bilmemek. Bu kötü ölüme sebebiyet verir. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem hadis-i şerifte Es-salatu imadu'd-din femen akame fekad akamed-din ve men tereke fekad hedemed-din. Namaz dinin direğidir. Namazını ayakta tutan, yani namazını hakkını vererek kılan dinini ayakta tutmuş oluyor. Ve namazını terk eden dinini yıkmış oluyor. Yine başka bir hadis-i şerifte men la salate lehu la sehme lehu fid-din. Namazı olmayan dinde pay yoktur. Yani namaz eşittir İslam, eşittir din, din eşittir namaz. O kadar namaz İslam dininde önemlidir, ehemmiyetli bir durumdur. Demek ki namaz kılmamak, namazı hafife almak, namazı önemsememek kötü ölüme sebebiyet verir. Eğer güzel bir şekilde Rabbimizin huzuruna gitmek istiyorsak, güzel bir ölümle Rabbimizin huzuruna çıkmak istiyorsak namazımıza değer vermemiz lazım, namazımızı önemsememiz lazım. İkincisi ve şurbul hamr, içki içmek. Allah muhafaza, içki içmekte yani insanın aklını örtecek, sadece içki değil, uyuşturucu olabilir. Yani insanı bağımlı yapan maddeler ne olursa olsun insanın aklını devre dışı bırakan bütün maddeler, bütün içecekler bu kategoriye girer ve kötü ölüme sebebiyet verir. Şurbul hamr. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem El hamru ummul habais. İçki, yani bu uyuşturucu madde, insanın aklını devre dışı bırakan her madde kötülüklerin annesidir diyor. Yani kötü bir durumdur ve kötü ölüme de sebebiyet verir içki içmek. Üçüncüsü ve ukukul valideyn. Anne babaya asi olmak. Anne babaya asi olmak da aynı zamanda kötü ölüme sebebiyet verir. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem ridallahi fi ridal valideyn ve sahatur rabbi fi sahatil valideyn. Allah'ın rızası anne babanın rızasına bağlıdır. Allah'ın gazabı anne babanın gazabına bağlıdır. Anne baba bizden razı olurlarsa Allah da bizden razıdır. Anne baba razı değilse Allah da razı değildir demektir. Anne babamıza Rabbimizin buyurmasıyla وَلَا تَقُلْ لَهُمَا uffin. Anne babanıza öf kelimesi dahi kullanmayın. En küçük kalp kırıcı söz nedir? Öf demektir. Allah onu en kötü, en küçük azarlamayı bile anne babaya karşı yapmamızı yasaklamıştır. وَلَا تَقُلْ لَهُمَا uffin diyerek anne babanıza öf kelimesi dahi kullanmayın. Dördüncüsü ve ezel müslimin, Müslümanlara eziyet vermek. Müslümanlara eziyet vermek de aynı zamanda kötü ölüme sebebiyet verir. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem iki haslet vardır ki o iki hasletten daha faydalı yeryüzünde başka bir haslet yoktur. Birincisi el imanu billah, Allah'a iman etmek. İkincisi en nef'u lil müslimin, Müslümanlara faydalı olmak. İki haslet vardır ki o iki hasletten daha şerli hiçbir haslet yoktur. Birincisi el işraku billah, Allah'a şirk koşmak. İkincisi ise ve'darru bil müslimin, Müslümanlara zarar vermek. Yani hayrun nas enfa'uhum linnas, İnsanların en hayırlısı insanlara en faydalı olanıdır. İnsan yani insan olduğu hasebiyle hürmete, saygıya layıktır. Velev ki Müslüman dahi olmasa yine ona saygı ve hukuklarına riayet etmemiz lazım. Müslüman olduktan sonra daha da fazla üzerinde durup ve daha çok hürmet ve saygı göstermemiz lazım. Ona asla eziyet etmememiz lazım. Evet, insan demek ki insanın kötü ölümüne sebebiyet olan dört şey vardır. Onlara dikkat etmemiz lazım. Namaza dikkat etmemek, namazı önemsememek. Bir, ikincisi içki içmek, uyuşturucu kullanmak. Üçüncüsü anne babaya asi olmak, onların kalplerini kırmak. Dördüncüsü ise Müslümanlara eziyet vermek.